Arkadaşlar hepinize Volkswagen'den, Sakarya'dan, Otokur'dan selamlar. Bugün beraber Volkswagen Polo'yu inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Volkswagen Polo yenilendi. Yeni kasası çıktı arkadaşlar. Aslında yenilenme makyaj usulünde oldu. Bir makyaj yapıldı arkadaşlar arabaya. Sizlere artılarını, eksilerini, arabaya eklenen şeyleri göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Fiyatlarından bahsedeceğim. Sizlerden de alınabilir ya da alınamaz diye yorumlarınızı bekliyorum. Bu Polo sattı ama önceki versiyonlar kadar satmadı diye biliyorum. Yani trafikte çok fazla görmüyorum. Aslına bakarsınız araç sayısının azlığından. Şu anda da bu arabada da araç sayısı azlığı çekiliyor. Çip krizi yüzünden arkadaşlar çok fazla araç gelmiyor. Şu anda da ellerinde Polo yok. Bir tanıtım için araba gelmiş. Ancak devamı gelecek. Biraz daha zaman alacak. Önümüzdeki ay içerisinde gelir diye düşünüyorum. Şimdi içeri geçip sizlere Volkswagen Polo'yu anlatmaya başlıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gelin geçelim içeriye. Şimdi öncelikle sizlere Polo'nun anahtarını göstereyim. Böyle bir anahtarla geliyor. Aslında alışık olduğunuz bir anahtar tipi. Karşınızda yeni Polo. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu araç Life paket, orta paket aslına bakarsanız Polo'nun orta paketini bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bayide maalesef araç yok. Gördüğünüz üzere çok az sayıda araç var. Onlar da satılmış durumda. Ancak bugün yeni Polo'ya odaklanıyoruz. Yeni Polo'da arkadaşlar gördüğünüz üzere farlar değişmiş. Aslına bakarsanız ne hale almış biliyor musunuz? Burada biraz daha Golf'e benzetilmeye çalışmış. Hafiften Golf'ü andırıyor. Zaten her zaman bu şekilde olmuştu. Polo her zaman Golf'e benzeyen bir araç oldu son kasasıyla beraber. Son kasasında böyle ciddi anlamda büyüyünce İnsanlar bu aracı böyle Golf'le karıştırmaya başlamıştı. Burada da detaylara bakalım. Şimdi tamponumuzda değişiklik var. Tamponumuzdaki gündüz aydınlatmaları kaldırılmış. Şimdi artık hepsi farın içine yerleştirilmiş. Bakın bu şekilde sizi karşılayan bir coming home aydınlatması da bulunuyor. Ön tarafta park sensörümüz var. Tamponumuzun yapısı değişmiş. Biraz daha böyle R-Line tamponlara benziyor açıkçası. Hoş durmuş. Ben şu beyaz yerleri de siyah kaplamayı düşünebilirdim. O zaman böyle kocaman bir ağzı varmış gibi gözükürdü. Daha tatlı görünebilirdi, bilemiyorum. İlerleyen zamanda bu araçları da böyle güzel eklemeler yapanlar olacaklardır. Instagram'da bazen görüyorum arkadaşlarımız güzel araçlar yapıyor. Ön yüzü gördüğünüz gibi bunun tabii ki stil versiyonunu alırsanız arkadaşlar o Golf'lerin dolu paketlerinde olduğu gibi burada da bir aydınlatma oluyor. Farlarla beraber yanıyor. Nexen lastiklerle gelmiş. Allah Allah. Daha önce görmemiştim. Şöyle bakın. Jantlarımızın içi kapalı arkadaşlar. Buralar tamamen kapalı. Ya bunlar biraz daha sürtünmeyi azaltmak, yakıt tüketimini azaltmak için yapılıyor. Yakışıyor mu yakışmıyor mu bilemiyorum. Önceki versiyondaki jantları andırıyor. 185 65 R15 ebatında lastiklerimiz var. Lastikler küçük. 15 inç orta pakette küçük bir jant arkadaşlar. Bunun en az 16 olması gerekiyordu bence. Orta paketlerde en azından bu şekilde olmalıydı. Bakın aynalarımızda katlama özelliği var. Kapıları açtığınız anda aynalarımız hemen açılıyor. Arkaya geldiğimizde stoplar büyümüş. Stoplar bagajlara doğru taşmış iyice. Bu arka tarafı biraz daha tabii böyle geniş göstermiş. Arabayı daha oturaklı yapmış. Stopları bir aracın farına benzetiyorum. Ancak hangisine benzetiyorum şu an çıkaramıyorum ya. Cidden bir şeye benziyor. Ama hangi araca? Bak sizin de şöyle bakın.
Ya kesin aklına gelenler olacak ya. Nissan'ın bir modeli miydi? Biraz andırıyor böyle bir, tam bilemedim. Arkada da park sensörlerimizi görüyorsunuz. Şöyle tampon yapımız değişmiş. Buraya sahte en azından krom egzozlar güzel olabilir. İlerleyen zamanda yapabilirsiniz. Stopları da dediğim gibi bakın. Şöyle tekrar yakalım. Sinyallerimiz, stoplarımız tamamen led. Ancak kayar sinyal bulunmuyor. Eğer ki bu aracın stil versiyonunu, en dolu versiyonunu alırsanız kayar sinyalleriniz de geliyor arkadaşlar. Şöyle bagajımızı açalım buradan. Bagajın kilidini açıyor. Şöyle de açabiliyorsunuz dilerseniz. Şöyle bagajımızın genişliğinde herhangi bir değişiklik yok. Arabanın çünkü şasisinde herhangi bir değişim olmadığı için bu tarz içerideki genişlik olsun, bagaj genişliği olsun değişmiyor. İnceleyelim, mis gibi sıfır kokuyor. Şöyle alt tarafta herhangi bir yalıtım yok. Ancak bu tabii çok kalın bir malzeme. Gayet tok bir malzeme B sınıfı için. Ya Polo B sınıfında en üstte oynayan araçlardan biri açıkçası. B sınıfı da çok rekabetçi şu anda. 208 var mesela, çok ciddi bir rakip. Ancak buna göre küçük kalıyor. Tabii hani bu B sınıfında tercihleri siz belirliyorsunuz. i20 var mesela son çıkan araçlardan. Ancak tabii burada Polo biraz daha genişliği güzel bir şekilde sunabiliyor. Polo'da bağımsız süspansiyon var mıydı? Bildiğim kadarıyla yoktu diye hatırlıyorum. Bakalım beraber. Gördüğünüz üzere torsiyon bir süspansiyon sistemimiz bulunuyor. Aslına bakarsanız ön ve arkadaki tampon ve farlarda değişiklik olmuş. Bagaj kapağı da tabii ki değişmiş bu farların uzamasıyla beraber. Çok fazla dışarıda değişim bulunmuyor. Gelin beraber bir içeri geçelim. İçeride ne farklılıklar var onlara bakalım. Ah, bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum şu sıfırın kokusuna. Kapılardan başlayalım. Hemen buraya yeni desenler eklenmiş. Bu desenler yoktu. Şöyle bakabilirsiniz desenlerimize. Kapı kilitlerimiz, dört camımız tabii ki otomatik. Bu arabaların en başında da aynı şekilde otomatik camlar geliyor. Bu aracın en başına Impression deniyor arkadaşlar. Impression dahi alsanız bu hayalet ekrana sahip olabiliyorsunuz. Yani en boşu 218 bin lira manuelle ve atmosferik bir motorla alıyorsunuz. Ama içeride tabii hayalet ekranın olması güzel bir avantaj. Artık bundan sonra analog kadranlı bir Polo görmeyeceksiniz. Hepsi artık dijital olacak arkadaşlar. Burada piyano biletler kullanılmış. Şöyle yine aynı şekilde o kapıdaki desenleri görebilirsiniz. Tatlı, güzel. Ben Polo'yu size nasıl anlatayım? Şimdi Polo'yu çok kullandım. 1.6 dizelinde kullandım, 1.0'ında kullandım. Ya güzel araba. Sınıfının üstünde hissettiren bir araba. Uzun yola çıktığınızda sizleri üzmeyecek bir araba. Genelde B sınıf araçlar uzun yollarda biraz daha insanı yorar. Ama bunda o yorgunluğu almıyorsunuz. Hem motor güçlü, rahat götürüyor. Hem DSG sizleri çok güzel bir şekilde destekliyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada DSG şanzımanın tabii ki seçicisi de değişmiş. Artık Tiguan'larda kullanılan bir DSG seçicisi var. Bunlar niye Passat'lara gelmedi hala anlamıyorum. Passat'larda hala eskiler bulunuyor. Bakın klima panelimiz de değişti. Şöyle yapalım. Anahtarımızı takalım. Maalesef anahtarla çalıştırıyoruz. Şöyle açalım. Hemen gündüz aydınlatmalarımız yandı. Bakın selektörler çok güçlü bu arada. Çok güçlü bir led farı var. İçerideki aydınlatmalara bakalım, ekrana bakalım. Ekran zaten önceki versiyondan bileceğiniz bir ekran. Böyle Gesture kontrolleri olan, bakın Süper FM mesela değiştiriyorum hiç dokunmadan, A Haber. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Gesture kontrolleri var. Hızlı bir ekran, kullanışlı bir ekran. Volkswagen'e bir kere alıştırdığınızda her yerde kullanabileceğiniz bir ekran. Cidden basit bir ekran yani, güzel. Kullanımı rahat. Buradan mesela kadranların değişimini de yapabiliyorsunuz. Şöyle hızlıca ayarlayabiliyorsunuz. Zaten bu ekrana hakimsiniz. Buraya telefonunuzu da yansıtabiliyorsunuz. Burada klima panelinin değişmesi tabii ki güzel olmuş. Çift taraflı bir klima. Hemen çalışmaya başlıyor. Hop şöyle. Aslına bakarsanız genelde dokunmatik ekranlı böyle sistemler biraz kullanması zordur. Ama bunda herhangi bir zorluk yaşamıyorsunuz. Önceki Polo'da şu var mıydı? Şu yükselti. Hatırlayamadım. Bence yoktu bu. Güzel bir cebimiz var. Ayrıca kablosuz şarjımız da bulunuyor. İki tane USB çıkışımız var. Type-C şeklinde çıkışımız var. Bakın kadranlarımıza bakalım. Hayal kadranı seven biriyim. Bunu bir de böyle kodlayınca, renklerini değiştirince mükemmel oluyor. Direksiyonumuz artık bundan sonra tüm araçlarda aynı olacak. Polo'da da olduğu gibi. Volkswagen'de bir direksiyon çıkar. Bütün araçların hepsine geçer arkadaşlar. Burada da onu görüyorsunuz. Polo'da bu direksiyonu çok çok göreceksiniz. Bundan sonra tüm araçlarda bu olacak. Şöyle bakalım, herhangi bir asistanımız bulunmuyor. Yani mesela bu tarz asistanlar almak istiyorsanız Ibiza'lara bakmanız gerekiyor. Ibiza'larda asistanlardan çarpışma önleyici gelebiliyor. Burada torpidomuz falan zaten aynı, bir şeyimiz yok. Maalesef el freni hala manuel. Belirttiğim gibi Polo herkese uyum sağlayabilecek bir araba. Ailecek de kullanabilirsiniz. İçerisi böyle çok dar değil bakın. Elim hemen duvara değecek gibi hissettirmiyor. Gayet geniş. Arka tarafa da bakarız şimdi. Ondan da bahsederim sizlere. Aslında değişmedi dediğim gibi ama bir bakalım beraber. Koltuk yapısına baktığınızda geniş bir minderi var arkadaşlar. Geniş minder uzun yolda sizleri çok rahat ettirir. Çünkü koltuklar kısa olduğunda baldırınız boş kalıyor. Mesela bakın benim şu an 1.80 olmama rağmen baldırlarım gayet dolu. Gayet dolu dolu böyle ayağımı koyabiliyorum. Rahatım. Bu minder uzunluğu çok önemli. Aynı şekilde yumuşak bir koltuk. Çok göremeyeceğiniz böyle yumuşacık bir koltuğu var. Klimamızı kapatmak için burada bir off tuşumuz var. Ona basalım ve kapansın. Radyomuza bakabiliriz. Şuradan hemen radyodan bakalım.
Şimdi siparişe.
Aa, şarkı yok.
Katta oturuyorum. Birikim faturalar atamıyorum. Bankadan.
Şimdi arkadaşlar Volkswagen'in ses sistemini beğeniyorum. Şöyle söyleyeyim, bir BMW Mercedes dahi alsanız basic donanımında, en alt donanımlarda ses sistemi o kadar kötü ki, ciddi söylüyorum, çok kötü bir ses sistemi oluyor. Ama Volkswagen'de en ucuz arabayı da alın, en pahalı arabayı da alın, ses sistemi kalitesi aşırı derecede fark etmiyor. Polo'da da aynı şekilde neredeyse bir Passat ses sistemi kalitesi bulunuyor. Ön tarafta bu kadardı. Çok fazla değişen bir şey yok. Aynamızda herhangi bir değişim göremedim. Buralarda bir değişim yok. Yukarılarda aynı. Sarı aydınlatma var hala. Bunların beyaz olması gerekiyordu. Ve çok fazla büyük değişim yok. Şöyle ön tarafı kendime ayarlayayım, arkaya geçelim.
Evet. Şu an dik oturuyorum. 4 parmak genişliğim var. Biraz daha yayılayım. Evet, şöyle olduğunda iki parmağı düşüyor. Ön taraf bana göre ayarlı. B segmenti standartlarında. Şimdi bazı araçların tabii ki büyük. Mesela 208'den burası bana daha büyük geldi. 208 biraz daha küçüktü. Hangi araç bundan büyüktü ya? Sanırım Clio'nun arkası biraz daha genişti arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkada havalandırmamız yok. İki tane Type-C çıkışımız var. Burada bir kolçağımız yok. Arkadan ön tarafta bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu kadar. Polo'dan anlatabileceklerim bu şekilde. Polo'daki asıl farklılık arkada olmuş. Dediğim gibi arka taraf biraz daha toplu durmuş. Ben Polo'da biraz arka stopun küçük durması kötü oluyordu. Hafif böyle bir garip duruyordu. Bu arka tarafı toparlamış. Böyle cam film falan olsa da bu arabada çok çok daha hoş durur. Güzel bir hale gelir. Bu aracın en dolu versiyonunu almak istediğinizde 350 bin lira civarında para veriyorsunuz. Büyük ihtimalle o versiyonu engelli muafiyetiyle alacak arkadaşlar sahip olmak isterler. 179-180 bin lira bandına da engelli muafiyetiyle en dolu versiyonunu bu arabanın alabiliyorsunuz otomatik viteste. Şu anda fiyatlar hep böyle liste fiyatı üzerinden gidiyormuş. Herhangi bir indirim yapılmıyormuş arkadaşlar, bilginiz olsun. Liste fiyatına ne yazıyorsa o fiyatı alacaksınız. 218 bin liradan başlıyor fiyatları manuel ve atmosferik 1.0 80 beygir motoruyla. Arkadaşlar 1.0 TSI Polo'dan anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.